Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 12 Ağustos Cumartesi gününün iddaa tahminleriyle karşınızdayız. Biliyorsunuz artık liglerimiz tam anlamıyla başladığı için kesintisiz videolarımıza devam edeceğiz. Rabbimizin verdiği sürece. Şunu söyleyelim değerli dostlar, hemen bugün ne izleyeceksiniz bu videoda? Bu videodan neler alabileceksiniz onu söyleyelim. 10 tane maça değineceğiz. Hatta aynen toplam 10 tane maça değineceğiz değerli dostlar. Bir tane sistem 1-2-3 skor kuponumuz olmuş olacak. Resimde de gördüğünüz gibi sistem 1-2-3 21 TL şeyi var. Masrafı var, size 21 liralık yapabiliyorsunuz. İsterseniz misliyi yükseltip örnek veriyorum 42 TL falan diye yükseltebilirsiniz. 709 oran. Aynı zamanda bir tane ideal kuponumuz var. Bu maçların içerisinde seçtiğim ikiliyi sizler için birleştirdim. İki oran değerinde onu sizlerle paylaşacağım. Diğerleri de 10 tane yine dediğim gibi maç tahminlerimi sizlere aktaracağım. Biraz hızlı gideceğim videoda. Pek fazla vaktinizi almayacağım. Çok uzatmayacağım. O yüzden biraz tahmin videosu gibi yaparız. Devamında da zaten takımlar ısındıktan sonra analizlerimizle beraber geliriz. Canımızın istediği zaman yaparız. Çünkü ne zaman istersek o zaman yapabiliyoruz. Öyle bir yeteneğimiz var, şükürler olsun. Hep beraber bunu değerlendiririz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza beğeni, yorum yapmayı unutmayın değerli dostlar. Saygı çerçevesi içerisinde eleştirilerinizin hepsini açığız. Dilediğiniz gibi yazabilirsiniz. Aynı bizlerin sizlere yaklaştığı gibi. Çünkü bazı troller var. İşte geliyor, ya şunu şöyle yapmışsın, bunu öyle yapmışsın. Yani dümenden, anladın mı? Önemli olan sonra burada ekmeği yemek. Ben bu kadar işte ne bileyim yazıp çiziyorsam boşuna yazıp çizmiyoruz. Herkese de saygımızı sürdürüyoruz. Kanalımıza abone olduk. Videomuzu beğendik. Yorumlar kısmına soru ve görüşlerinizi saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa eleştirilerinizi yazdık. O zaman başka neyimiz kaldı? Bir şeyimiz kalmadı. WhatsApp'la ilgili birkaç cümlemiz var. Onu birazdan söyleriz. O zaman günün skor sorusunu soralım. Bilbao Real Madrid. Bence çok güzel bir maç olacak. Bu maçın skor tahminini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu maça da değineceğiz birazdan. Bilginiz olsun. Hatta en sonuncu maçımız o maç diye biliyorum. Premier Ligimize başlayalım. Bournemouth West Ham'ı ağırlıyor. Bournemouth'u biliyorsunuz yeni geldi. Yani tekrar geldi diyelim aslında. Yuvaya geldi. Seviyoruz abi. Ben seviyorum. Sevdiğim ekiplerden de bir tanesi. Umarım orta saha kurgusunu iyi yapar. Ben yani nasıl diyeyim?
İyi oyuncular almadığını düşünüyorum orta sahaya. Yani çok para harcadılar. Minimum 50 milyona yakın bir para harcadılar herhalde. Orta saha hatta 50 milyonun da fazla olabilir ama orta saha kurgusunu pek iyi yaptığını düşünmüyorum Bournemouth'un. Ama sezon içerisinde bunu göreceğiz. Transferler iyi dediğimiz kötü çıkar, kötü dediğimiz iyi çıkar. Bunlar olabiliyor, gayet normal şeyler. West Ham cephesini zaten biliyoruz. Bu adamlar umarım Zaniolo'yu alırlar. Çünkü neden? Yani zaten gitti. İşte Scamacca'yı verdiler biliyorsunuz. Ondan sonra Lanzini gitti, bedelsiz gitti. Enteresan bir şekilde. Pek fazla geçtiğimiz senelerde şans bulamıyor olmuş olsa da Masuaku Beşiktaş'ta kiralıkta zaten onlar kaldı orada. Zaniolo'yu alırlarsa bence West Ham'ın işine yarayacak bir futbolcu olarak düşünüyorum West Ham cephesinin. Şunu söyleyeyim değerli dostlar sizlere. Bu maçta neye gidebiliriz değil mi? Hani böyle neyin izledin ki ne diyeceksin diye örnek vereyim, belki soranlar olabilir. Neyin izledin ki neyin gördün? Hazırlık maçlarını falan izledik işte öyle. Önden gelene 6 attı, 4 yedi falan filan böyle dersin. Ama bunlar bize bir done vermiyor. Bu doneyi vermedikleri için geçtiğimiz senelere göre aynı zamanda da kadro yapılanmasına göre konuşuyorum. KG var deriz baba. 1.50 oranla. Bence her iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Ucu açık bir skorda çıkabilir. Onu söyleyeyim yani. Absürt bir skorda çıkabilir ortaya. Onun da altını çizelim. Güzel deplasman ekibi yani Fulham'ımız Everton'a konuk oluyor değerli dostlar. Burada şimdi ne diyebiliriz? Fulham baktığımız zaman bence yani yapması gerektiği gibi her şeyi yönetilmesi gerektiği gibi yönetiliyor. Sevdiğimiz bir ekip. Özellikle geçtiğimiz sezondan bu tarafa. Hatta önemli oyuncular da aldılar yani. Kadrolarına önemli oyuncular da kattılar. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Diğer yani giden oyuncularına baktığımız zaman yani kadrodan giden oyunculara baktığımız zaman öyle çok fazla etkileyecek bir şey değil. Aslında Fulham yine enerjik, her zamanki oyununu oynayan Fulham olacaktır diye düşünüyorum. Hatta şunu söyleyeyim, sabırsızlanıyor da olabilirler. Çünkü hocalarını ben gerçekten seviyorum, takdir de ediyorum. O yüzden bu takım bize istediğimizi verebilir. Everton cephesine baktığımız zaman hani oyun anlamında Fulham'ı geçtiğimiz seneden fazla uzakta aramayalım diyorum. Belki alışma süreci falan biraz yani ısınma, çünkü daha sezonun ilk maçı daha farklı olabilir ama Everton cephesine baktığımız zaman Everton'ın yine bu yıl ben sorunlar yaşayacağını, yani problemler yaşayacağını düşünüyorum. Öyle çok nasıl diyeyim, Ashley Young'ı aldılar mesela Aston Villa'dan. Ne kadar gerek vardı bilmiyorum. Adamın yaşı yanlış bilmiyorsam 39-40 oldu Ashley Young'ın. Yani çok öyle önemli oyuncular da almadılar. Senin kadro kaliten düşükse, bu ligde kalmak istiyorsaydın eğer, geçtiğimiz senelerde zaten zar zor kaldıysan demek ki bir şeyler yapman lazımdı. Yapmadı. Bence ilk 3-4 haftası çok zor. Ya hatta 5 haftası diyeyim Everton'ın. O yüzden neler olacağını göreceğiz burada. Ama şöyle bir şeyimiz var. Şimdi kendi evinde oynadığı için Skora katkı yapabilecek. Yani kendisine belki faydası olmaz ama bize iddaa anlamında faydası olacak bir takım. Bu maç özelinde konuşuyorum. Everton skora katkı yapabilir. Rakibi Fulham da yapar. Tarafına gidilmez bu maçın. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Kapalı bir kutu Everton var çünkü karşımızda. O yüzden gollerine gidersin. Bunun da karşı gol varını alırsın. Taraf yanıltabilir. Her iki taraftan da onu söyleyeyim. Sheffield United, Crystal Palace. Abi Crystal Palace Zaha'yı kaybetti. Hatta daha da kaybetmeye devam ediyor önemli oyuncularını. Yani eklemek istiyorlar aslında. Önemli oyuncularla katmak istiyorlar kadroya ama olmuyor bir türlü. Yani Crystal Palace ben Premier Lig'de sevdiğim takımlardan bir tanesi. Aynı zamanda şöyle söyleyeyim. İddaa anlamında bize gerçekten maç önünde olsun, canlı maçlarda olsun, yani canlı izlerken olsun güzel şeyler katan bir takım. Zaha gitti. Biliyorsunuz Galatasaray'a geldi Zaha. Şimdi Galatasaray için ne kadar önemli onu bilemeyiz. Yani neler yapacak Galatasaray'da onları bilemeyiz ama Crystal Palace için bence çok önemli bir oyuncu. İkondu yani oranın. Sheffield cephesine baktığımız zaman onlar da biliyorsunuz lige yeni çıktı. Tekrardan geldiler ligde. Yani pek fazla kadroyu zenginleştiremediler. Bilmiyorum ya da zenginleştirmediler öyle söyleyeyim. Kendileri yapmadı. Çünkü İngiliz futbolunu eleştirmek biraz mantıksız olur. Burada Sheffield cephesi yine o 2-3 yıl önceki bildiğimiz Premier Lig'deki Sheffield ne yapıyordu abi? İşte gol yemeyeyim değil mi? Gol, maçları hep korneri daha çok çıkan, gollerinde 2-3 gole gittiğimiz, yani aslında Championship takımı dediğimiz Sheffield tekrar geldi buraya. Ben pek fazla tutunabileceklerini zannetmiyorum bu yıl. Ama burası Premier Lig, hiçbir şey belli olmaz. Oyun anlamında şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bu maçta ne bekleyebilirim? Öne geçen takım büyük ihtimalle maçı 2-0 kazanır. Yani öne geçen takım büyük ihtimalle maçı 2-0 kazanır diyorum ben. Çünkü 1-0 bayağı uzun bir süre gidebilir. Ondan sonrasında ikinci golü kontradan bulup, yani o boşluklardan bulup 2-0'la değerlendirebilir. Ama burada ben bunu sistem kuponlarınızı öneriyorum. Normal kuponlarınızı önermiyorum. Bu maçın canlısından sıradaki gollerine gidilir. Onu söyleyeyim. İzleyerek sıradaki gollerini alabiliriz. 2-3 gol 1.77 oran. Dilerseniz sistem kuponlarınızda bu bahse yer verebilirsiniz. Marsilya Reims'i ağırlıyordu değerli dostlar. Marsilya son Avrupa maçında bizim ana kuponumuzda vardı WhatsApp grubumuzun. WhatsApp demişken şunu söyleyeyim değerli dostlar. Grubumuzda maç önü ana kuponlar verilir. Aynı zamanda canlı bahisler yapılır. Takip ettiğimiz bildiğimiz liglerden, bildiğimiz takımların maçlarını ana kuponlarımıza koyarız. Takip ettiğimiz bildiğimiz liglerden bildiğimiz takımların maçlarına canlı bahis alırız. İzlediğimiz canlı bahis alırız. İzlemediğimiz bahisleri vermeyiz. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Koca bir sürü ekran var önümüzde. Açarız, ekibimizle paylaşırız, izleriz. O şekilde alır, canlı bahislerimize değerlendiririz. Şimdi ne dedik? Kupon veriyoruz. Canlı bahis veriyoruz. Nesine göre veriyoruz. Aynı zamanda da şunu söyleyeyim değerli dostlar.
Verdiğimiz her bahisin miktarı neyse, örnek veriyorum kasanız 1000 lira. Yani Ahmet'in kasası 1000 lira, Mehmet'in 3000 lira. Örnek veriyorum Ali'nin kasası 17.000 lira. Verdiğimiz canlı bahise, verdiğimiz kuponlara ne kadar atacağınızı da biz söylüyoruz. Yani kasanıza göre biz söylüyoruz. Hem kasa yönetimini yapmış oluyoruz, hem canlı bahislerinizi vermiş oluyoruz. Aynı zamanda da kuponlarınızı sizlere vermiş oluyoruz. Çok da güzel gidiyoruz. Dolu düzgün gidiyoruz. Biliyorsunuz bir ay öncesinde normalde ligler başladı. Ben diyordum ki size benim grubuma gelmeyin abi ayın 11'i olmadan, yani cuma resmi bir şekilde başlamadan ligler diye. Ne oldu? Ondan öncesinde de çok güzel paralar kazandık. Şimdi de güzel gidiyoruz. WhatsApp grubumuzu açtık diyeyim yani tamamen sezonu başlattık WhatsApp grubumuzda. Gelmek isteyen dostlarımız ya da bilgi almak isteyen dostlarımız yorumlar kısmına gelip sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıklayıp oradan bana ulaşabilirler. Ya da Instagram'dan İddaa Fakültesi 1 yazdığınız zaman mavi tikli bir hesap çıkacak karşınıza. Oradan yine ulaşabilirsiniz. Ya da Harun Karabulut yazdığınız zaman yine mavi tikli bir hesap çıkacak. Yine ulaşabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki baba herkes alıyor mavi tiki. Ben onun işin orasında değilim. Ama kimliğimizi yüklediğimiz için orada da Harun Karabulut yazıyor ya, mesela İddaa Fakültesi 1 girdiğiniz zaman Harun Karabulut yazması lazım. Yazıyorsa onu benden başka kimse kullanamaz. Yani orijinal hesaptır. Onu diyorum. Çakma hesaplar olduğu için fake'ler, onlara gitmeyin. Kimliğimiz olduğu için mavi tikli hesap alırken o yüzden orada rahat bir şekilde oradan yazabilirsiniz. Hiçbir şey bulamazsanız yorumlara gelin. Yorumlardan bana WhatsApp yazın. Ben size geri dönüş sağlarım. Şimdi Marsilya dedik babalar. Maçlarımıza geri dönelim. WhatsApp grubumuzla ilgili hatırlatmayı yaptık. Reims çok iyi bir takım olabilir. Şöyle iyi bir takım olabilir. Kendi açısından. İddiacılar sevmiyor. Yani ben sevmiyorum açıkçası. Çünkü neden? Pislik yapıyor yani. Pislik bir oyun oynuyor ama Marsilya'nın dişi bu takıma geçer. Ben onu söyleyeyim. Yüksek bir oran vermiş. 1.50 oran vermiş. Panathinaikos deplasmanında biz ev sahibinin golünü almıştık. Ev 0.5 gol üstünü. Maccabi Haifa maçıyla birleştirmiştik. WhatsApp'ta ana kuponumuzu yapmıştık. Gelmişti. 1-0 mağlup oldu çünkü. Bu maçtan sonra da yine şeyle oynayacak. Pana'yla kendi evinde oynayacak değerli dostlar. Burada şunu söyleyeceğim sizlere. Yani neler yapabilir Marsilya diye. Ben klasik böyle bir oyun bekliyorum Marsilya'dan. Mesela Cengiz'i falan artık oynatmıyorlar değerli dostlar. Onu söyleyeyim yani. Ama şeyi aldılar, Sarı aldılar. Blanco'yu falan saymıyorum onları. Kaleci, çünkü kaleciye pek ne kadar ihtiyacı vardı bilmiyorum. Ama önemli oyuncular da kattılar kadrolarını, onu söyleyeyim değerli dostlar. Önemli oyuncular da geldi kadrolarına. Yani gidenler de var elbette, onu söyleyelim ama neler olacak onları da göreceğiz Marsilya cephesinden. Ama ben sezona galibiyetle başlayacağını düşünüyorum Marsilya'nın. 2-0'lık bir skorumuz var burada. Ev sahibi 1.5 gol üstüne gideceğiz değerli dostlar. Skor kısmına geleceğim. Skor kuponunda bunu yine değerlendireceğim. Marsilya ev sahibi 1.5 gol üstü derim. Bunun da oranı 1.50 idi. İlk yarı bir tane atar, ikinci yarı bir tane atar. Veyahut da ilk yarı 15-25 sonra maç biter gibi düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Ev sahibi 1.5 gol üstü dedik, bitti.
Sociedad Girona. Şimdi abi Girona ya bu haftayı bilmiyorum artık. Yani bu hafta neler yapabilir, neler göreceğiz Girona tarafından ama 3-5 böyle tam takım tam oturduğu zaman, çünkü bir forvet oyuncusu aldılar, onu söyleyeceğim. Genç bir çocuk, bence büyük ihtimalle buradan daha büyük yerlere gider. Daha farklı şeylere gelir. Yani Girona kazanamasa bile bize kazandırır. Çünkü gol ve goller atar, goller yer. Öyle bir takım haline geleceğini düşünüyorum Girona'nın. Sociedad cephesine baktığımız zaman Sociedad bence zaten parlayan yıldızı La Liga'nın parlayan yıldızı abi. Seviyoruz Sociedad'ımızı. Çok fazla kadroya dokunmadılar, bozmadılar da, onu söyleyelim değerli dostlar. Yani kadro pek fazla bozulmadı. Sociedad cephesinden ben bu maçta bir galibiyet bekliyorum. Zor mu? Zor. Ana kupona direkt girebilecek bir bahis mi? Değil. 1.55 orandan ev sahibi 1.5 gol üstü. Şimdi diyeceksin ki neden direkt ana kupona girebilecek bir bahis değil? Çünkü Girona cephesi kapalı bir kutu, ne olduğu ne olacağı belli olmaz. Özellikle de bu maçta yani kartların biraz fazla konuşulduğu bir maç olabilir. Hani beklemediğimiz bir sonuç çıkabilir ortaya. Kırmızı kart konusundan bahsediyorum ama görünürde ev sahibi 1.5 gol üstünü yazarsın. Pek fazla zorlamadan bize getirir diye düşünüyorum ama ana kuponuma koymam, onu söyleyeyim. Oran da iyi, 1.55, ikinci kuponlarınızda falan değerlendirebilirsiniz. Gillo ise Leuven'i ağırlıyordu. Belçika'dan. Belçika Ligi başlayalı çok oldu biliyorsunuz. Değerlendiriyoruz da, hatta onları alıyoruz doğrudan. Yani burada neye gidebiliriz? Baktığın zaman Gillo ise çok az bir oran vermiş ama ben Leuven'den gol bekliyorum. Onu söyleyeyim yani. Her zaman istediği oyunu oynamaya çalışan bir Leuven var. Gol atar, gol yer. Savunmaz zaten rezalet. Ona bir şey demiyorum. Gillo ise cephesine baktığımız zaman 2-0 Anderlecht'i yendi. Sonra Standard Liège'i 1-0 yendi. Bu takımlar her ne kadar eskisi gibi bu olmamış olsa da Anderlecht'i de Standard Liège'de zor bir başlangıç babacığım. O yüzden Gilloise'i tebrik ediyorum. Yani galip gelen taraf büyük ihtimalle Gilloise olabilir ama böyle 3-2'ler falan çıkabilir oyunda. İdeal kuponumuza yazıyoruz değerli dostlar bunu. 2.5 gol üstü diyoruz. 1.42 mine oranı vardı yanlış hatırlamıyorsam. 2.5 gol üstünü yazıyoruz değerli dostlar. Gilloise Leuven karşılaşmasını. İdeal kuponumuzun ilk maçıydı. Onu hatırlatalım. Newcastle Aston Villa. Yine İngiltere Premier Lig'den bir bahisimiz var. Abi şimdi Aston Villa mesela burada yüksek oran vermesinin sebebi büyük ihtimalle yani Aston Villa'nın sezona biraz daha farklı hazırlanmasından dolayı. Yani bence ben öyle görüyorum. Newcastle burada neler yapabilir? Önemli olan o. Yani Newcastle Aston Villa'ya karşı neler üretebilir? Ben onu söyleyeyim değerli dostlar. Yani geçtiğimiz sene biliyorsunuz özellikle ligin ikinci yarısı o staff dışında o şerefsizden nefret ediyorum. Ama önemli oyuncular da aldılar. Yani Tonali, Monali aldılar biliyorsunuz. Milan'ın bel kemiğini alıp getirdiler değerli dostlar orta sahaya. Neler yapacak göreceğiz. Yani Curtis Wood gitti pek fazla bence. Saint-Maximin gitti. Hani çok umursamayacağım bence. Yani benim açımdan Newcastle'da olsa da olur, onlar olmasa da olur diyeceğim. Saint-Maximin tamam bazen böyle ama bal yapmayan arı konumundaydı. Aston Villa cephesinde de biliyorsunuz hocası var abi. Adamların hocası var. Proje takımı yapıyor adam gittiği her yere. Mesela Fenerbahçe'nin bence Unai Emery gibi bir hocaya ihtiyacı var diye düşünüyorum ben. Jesus'u getirdim, onu getirebilir miydim bilmiyorum tabii ki ama şimdi Diaby aldılar Leverkusen'den. Nasıl değerlendirecek? Şimdi normalde ben Diaby gibi bir futbolcu almazdım İngiltere Premier Lig futboluna baktığında. Ama şimdi Emery istediyse bir şey diyemeyiz abi oraya. Kadrosunu tam anlamıyla korudu. Üstüne eklemeler yapıyor. Büyük ihtimalle 1-2 futbolcu daha alacaklar. Kanata özellikle, yani kanat organizasyonu yapabilecek oyuncu arıyorlar kendilerine. Orayı güçlendirmek adına. Büyük ihtimalle onu tamamladıktan sonra takım tamamen istediği kıvama gelecek. Ama şu an değil. Yani bu maç 5. 6. haftada olmuş olsaydı şu anki vereceğim tercihi vermezdim sizlere. Yani 5. 6. haftada bu maç oynanmış olsaydı vermezdim. Her ne kadar Newcastle iyi olursa olsun Aston Villa'da bir o kadar iyi. Hala iyi derim. Ama sezonun başı ilk maçı olduğu için ben burada Newcastle'ı 1-2 adım daha önde görüyorum. O yüzden ben burada ev sahibi 1.5 gol üstü 1.56 orandan. Bunu sizlere öneriyorum. Değerlendirmek isterseniz. Bunun da 2-0 skorunu alacağız. Ona da birazdan geleceğiz değerli dostlar. İdeal kuponumuzu tamamlayalım. İdeal kuponumuz vardı ya, ne demiştik değerli dostlar? Cillo Ise'yi Belçika'dan sizlere önermiştik 2.5 gol üstünü. Kayseri Galatasaray. Şimdi Galatasaray cephesini konuşuruz da şu Kayseri'nin bir tane başkanı vardı. Berna'ydı yanlış hatırlamıyorsam, Berna Hanım. Kesinlikle saygısızlık etmek istemem. Yani oraya geldiyse herhalde kolay gelmemiştir diye düşünüyorum. Ama ihanet etti Kayseri'ye. Yani belki çoğu insan bilmiyor. Bizim ülkede şöyle güzelleme oldu. Ya işte ilk kadın başkan falan filan. Hayırdır baba, ne oluyor ya? Yani ilk kadın başkan olunca ne oldu ki? Olabilir, ne var bunda? Yarına gider Galatasaray'ın başkanı kadın olur. Ya da ne bileyim işte başka bir takımın başkanı kadın olur. Olur da olur. Bunlar normal şeyler. Sırf kadın diye her şeyine göz mü yumacaktık? Ta o zamanlar da demiştim. O zamanlar benim videolarım var. Mensah zamanı. Şimdi ben Galatasaraylıyım eyvallah. Beşiktaş'ın şampiyon olduğu sene Galatasaray'da Beşiktaş'ta Mensah'ı istiyordu biliyorsunuz. Bir transfer mücadelesindelerdi. Mensah iyi oynuyordu o dönemler Kayserispor'da. Ha, Galatasaray'a gelmemesine ben sevinmiş miydim? Evet, o ayrı bir konu. Ama şunu söyleyebilirim. Galatasaray peşin para verdi ve bonservisini alacaktı Mensah'ın. Yani bonservisini alacaktı. Beşiktaş dedi ki biz bir kiralayalım. Hoşumuza giderse satın alma zorunluluğu da yok bu arada. Yani hani zorunlu satın alma opsiyonu var ya, onu da koymadı. Hoşumuza giderse gelecek sezon kadromuza katarız dedi. Mensah ne yaptı? Beşiktaş'a gitti. Berna Hanım Galatasaray'a vermedi Mensah'ı. Beşiktaş'a verdi. Yani Galatasaray'a satmadı. Gitti Beşiktaş'a verdi. Sanki kendi bir şeyini veriyormuş gibi. Kendi ürünüymüş gibi.
Doğal olarak Beşiktaş'ta iyi performans sergileyemedi Mensah. Arada sırada böyle çıktı ama Beşiktaş seviyesinde bir oyuncu asla değil. Devamlı Beşiktaş almadı. Yani Beşiktaş'ın yaptığı bir suç yok burada. Yaptığı bir yanlış da yok. Sadece şunu söylüyorum. Mensah'a Beşiktaş'ın teklifinden daha fazla teklif veren Galatasaray'a futbolcuyu satmadı sırf yöneticileriyle ve o seneki Galatasaray maçından dolayı satmadı. Gitti Beşiktaş'a kiraladı. Oyuncu tekrar eline döndü. Oyuncu da elinde patladı ve hatta onlardan dolayı transfer yasağı geldi. Bedelsiz bir şekilde bonservis, yani bonservis ödemeden hiç kimse oyuncu ne oldu? Araplara gitti. Bu oyuncuya yanlış bilmiyorsam 6 milyon euro falan para verdi. Kayserispor'un kasasından çıkan 6 milyon euro diyorum bakın. Nereden geldi bu 6 milyon? Nereye gitti bu 6 milyon euro? Atletico Madrid'e gitmişti biliyorsunuz. Mensah oradan geldi. %50 muhabbetleri falan vardı. Ama totalde bir 6-7 milyon çıktı ki en yüksek maaş da onundu. Son sezonda da kötü oynadı zaten yine. Çünkü şımarık bir adam. Yani öyle yok. Kadın başkanmış, işte ne bileyim şuymuş baba, hepsi aynı. Yönetici ise kadını da erkeği de aynı. Onu niye ayırıyoruz ki? Sözde kadın erkek eşit diyoruz. Ondan sonra da geri diyoruz ki o ilk kadın başkan, ilk kadın hakem falan. Baba bunlar olur ya, normal şeyler. Avrupa zaten nerelere gitmiş? İlk kadını mı ilk kadını yok bu iş. Hani bir Sabiha Gökçen değil ki yani onu o şekilde davranalım. Burada ne demek istediğimi umarım anlamışsınızdır. Kayserispor'un kadrosu yetersiz bu ligde kalmak için. Transfer sezonu bitmeden eğer transfer yasağı kalkmazsa Çağdaş Atan da, o çok bilmiş Çağdaş Atan da maalesef Kayserispor'umuzda büyük ihtimalle küme düşme adaylarından en büyüğü diyorum. Bakın Hatay'dan bile önde küme düşme sırasında. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Çünkü transfer yok. Yapamıyorsun. Kadronda kimse yok. Dua et ki yani o Thiam'ı falan vermiş Fenerbahçe sana, öyle düşün. Burada biraz o detayına girdim Kayserispor'un, özür diliyorum. Oyun anlamında Kayserispor'a bir şey diyemezsin ha. Kalecin yok, defansın sıkıntılı falanı filanı, maaşlarını alamıyor çoğu oyuncu. Galatasaray cephesine baktığın zaman da bilmiyorum artık. Kurulduğu günden bu tarafa. Bir Ünal Aysal zamanı var, 2000'ler var falan. Belki de en şaşalı dönemini yaşayacak bir şey. Kağıt üzerinde. Kağıt üzerinde bunu söylüyorum. Zahalar, Icardi'ler, Keremler, Tete'ler, Zaniolo'lar, Mertens'ler, Torreira'lar, Sergio Oliveira'lar, Muslera'sı, Abdülkerim'i, Sacha Boey'i, Dubois'ı, ne bileyim Angelino'su, Kazım'ı, Muslera'nın arkasında bence Süper Lig'in en iyi 3 Türk kalecisinden biri Günay'ı. Baktığın zaman korkutucu bir kadro var ortada. Değil mi? Korkutucu bir kadro var ortada. Enteresan bir şey. İnşallah olur. Ben genelde bu tarz şeylerden yani korkarım. Böyle hemen yükselmekten, hemen büyümekten korkarım. Beşiktaş aklıma geliyor. 2012 Galatasaray aklıma geliyor falan. Pepeli zamanlarını hatırlayın Beşiktaş'ın.
Umarım bu kez yanıltır bizi. Bu kez o zaman yani maziye götürmez, tekerrür etmez. Galatasaray kadrosu bu ligde 2 gol atamayacağı hiçbir takım yok. Bakın ne diyorum? Galatasaray kadrosunun Süper Lig'de 2 gol atamayacağı hiçbir takım yok. Kağıt üzerinden konuşuyoruz. Şimdi Avrupa'da oynadılar. İzledik. Zalgiris deplasmanı. Zalgiris deplasmanında Okan Hoca'nın yanlış 11 tercihinden dolayı zaten Galatasaray bir şey üretemedi. Okan Hoca'nın yanlış 11 tercihinden dolayı. Hadi ilk maç dedik. Bir de Nelson'un biraz kafalar karışık. Yine gideceğim mi kalacağım mı diye düşünüyor galiba. Sergio Ramos haberleri onu üzüyor olabilir. Sergio Ramos haberleri. Ben Nelson'un oyun içerisinde değil, genel anlamda karakteri birisi. Oyun içerisinde yok kendini yere attı falan filan babalar. Bunları herkes yapar. Yani herkesin kendi takımında vardır. Ben burada yani Galatasaraylılık falan yapmıyorum. İşte orada Nelson vardır, Melo vardır. Öbür tarafta Emre vardır, Mert Hakan vardır falan dersin. Ya da ne bileyim işte Beşiktaş'ta zamanında Pepe vardır gibi konuşursun. Onlar olacak şeyler ama oyun anlamında da Galatasaray katkısı var mı? Var bu adamın. Ben Nelson'un kalmasını isterim. Sergio Ramos'a hayranım. O ayrı bir şey. Yine gelsin, o da gelsin ama Nelson da kalsın derim. Yani oyun anlamında Galatasaray bu ligde herkes iki tane atar. Sonrasında Zalgiris'te içeride oynadım. 1-0 galip geldin o muhteşem golle, Mertens'in golüyle ama hep arayış içerisindeydin. Ki daha takımda tam oturmamıştı. Sonrasında gittin Ljubljana karşısında. Burada da söyledik zaten, kazanacağını söyledik. 3-1'lik bir skor bekliyorduk ama 3-0 geldi. Temsilcimiz Galatasaray kazandı. Güzel bir oyunla mı kazandı? Evet. Defoları var mı? Evet. Ama defoları neydi? Torreira'nın yoktu senin orta sahada. Şimdi bu maçta büyük ihtimalle Torreira oynar. Bu maçta büyük ihtimalle Torreira oynar. Ama genel anlamda şunu söyleyeyim. Süper Lig'de bakın ne diyorum. Galatasaray'ın 2 gol atamayacağı hiçbir takım yok. Yani kağıt üzerinde 2 gol atamayacağı. Yemesinden bahsetmiyorum. Yiyebilirsin, o ayrı bir şey. Yeri geliyor City'de 2 tane gol yiyor ama 2 gol atamayacağı hiçbir takım yok. Burada da bu oranı yakalamışken deplasman 1.5 gol üstünü 1.41 orandan yazalım değerli dostlar. Cillo ile birleştirelim. Totalde 2 oranımız ideal kuponumuz olmuş olsun. Geçelim Bilbao Real Madrid maçına. Bu maçın skor tahminini sormuştuk sizlere. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın değerli dostlar. Abi Real Madrid hala Madrid. Yani İspanyol'da, Avrupa'da diyeyim tuttuğum takım. Yani çok sempatim vardır kendisine. Çünkü winner. Winner'ları severim genel anlamda baktığında. Bilbao cephesi aynı Bilbao. Değişen hiçbir şey yok. Geçtiğimiz sene neyse onun aynısını getir koy buraya abi. Bak geçtiğimiz sene neyse aynısını getir koy. Oyun anlamında bu ne olur? 3 hafta 5 hafta sürer aynı oyun gücünü yakalamak, fizik gücünü yakalamak, o ayrı bir şey. Ama değişen hiçbir şey olmayacak Bilbao'da. Şeye geldiğimiz zaman, Real Madrid cephesine geldiğimiz zaman biliyorsunuz bu yıl Bellingham'ı saymayalım o absürt 103 milyon euroyu verdikten sonra ama daha 20 yaşında çocuk.
En büyük transferlerinden bir tanesi bence Arda Güler, daha 18 yaşında. Ki Bellingham'dan daha çok sükse yarattığını düşünüyorum Arda Güler'in. Paylaşımları, cartları, curtları, adamlar Arda'yla yattı, Arda'yla kalktı. Arda'yla yattı, Arda'yla kalktı. Talihsiz bir sakatlığı var ama enseyi karartmamak lazım. Geri çok güçlü bir şekilde dönecektir Arda. Yani kimse de gitmedi takımından baktığımız zaman. Önemli yani gidenler de yok. Önemli bir forvet oyuncusu lazım buraya. Şimdi kimse de önemli derken Benzema'yı önemsizleştirmeyelim. Benzema'nın yaşından dolayı artık yaşı 36-37'ye geldi. Asensio zaten gerek yoktu. Yani Asensio'nun Real Madrid'de kalıp kalmaması pek fazla bir şey ifade etmiyordu. Ama Bellingham aldılar. Çok önemli bir oyuncu bence. Joselu'yu aldılar şeyden, Espanyol'den ama yani nasıl yapabilecek bilmiyorum. Bence Real Madrid seviyesinde değil, sadece arkada kalabilir. Önemli bir forvet lazım. Diaz'ı aldılar falan, hani geri geldi şeyden. Bilmiyorum. Forvet hattında sıkıntı yaşayabilir ama 4-6-0 gibi böyle bir oyun şablonu düşünün. O şekilde oynayan bir Real Madrid çıkabilir ileride karşımıza. Yani pivotsuz, 9 numarasız bir Real Madrid çıkabilir karşımıza. Çünkü önemli oyuncuları yok. Ben öyle baktığımız zaman göremiyoruz. Belki Mbappe'yi bekliyor olabilirler. Bilmiyorum bak. Hani Mbappe gelebilir belki. Çünkü neden? Paris'te zaten sıkıntılı Mbappe'nin arası. B takımına falan göndereceğiz diyorlardı. Ama orada da şöyle bir inatçılık var abi adamda. Sahibinde, o Paris'in sahibinde. Para var abi adam. İstese seni bekletir orada. Yapacak bir şey yok. İmzalamayacaktın. Sen geçen sene gelecektin Real Madrid'de işte. O Real Madrid seni alıyordu ya. O zaman gelecektin. Serbest kalır maddesi de 1 milyar euro mu ne? Öyle bir şey. Onu asla ödemez Real Madrid. Ama Mbappe'yi Real Madrid'de izlemek isterim. Düşünsenize Arda, Mbappe, 1300'lar falanlar filanlar. Ama güzel olurdu. Oyun anlamında kanatları çok iyi kullanan bir Real Madrid göreceğiz. Gol yeme problemi olan bir Real Madrid göreceğiz bu aralarda. Başlarda onu söyleyeyim değerli dostlar. Bilbao kendi evinde bir tane atar. En kötü bir tane atar. Belki ikiyi bile bulabilir burada karşısında. Real Madrid de buna karşılık verir. Mesela bu maça KG var diyeceğim 1.50 orandan ama şöyle bir de ilk yarı maç sonucu tahmini verelim burada. Şimdi aklıma gelmişken. 1'den 0 13.30 oran değerlendirmek isterseniz, hani bunu tekli şimdi aklıma geldi. 1'den 0 13.30 oran değerlendirmek isterseniz alabilirsiniz. Ama maça bizim ideal tercihimiz karşılıklı gol var diyoruz değerli dostlar. Güzel, keyifli bir maç olur ama onu söyleyeyim. Yani Bilbao'ya biraz daha denk bir Real Madrid var. Öyle terazi çok fazla ağır basan ismiyle değil de hani kadrosuyla ağır basan bir Real Madrid yok, onu söyleyelim. Buna da KG var dedik. O zaman şeye geçelim değerli dostlar. Skor kuponumuza. İdeal kuponumuzu zaten vermiştik. Değerli dostlar, skor kuponumuz Marsilya Reims'ı 2-0 yener dedik. 7.16 oranı var. Bunu yazdık. Newcastle Aston Villa'yı 2-0 yener dedik. 2-0 skor verdik. 7.66 bunu yazdık. Paris Saint-Germain Lorient'ı 3-1 yener dedik. 9.06 bunu yazdık. Üçünü birleştirdiğimiz zaman sistem 1-2-3 yaptığımız zaman totalde 709 oran yapar. Aynı zamanda şunu söyleyeyim değerli dostlar. Sistem 1-2-3 yaptığınız zaman biliyorsunuz iddaa minimum 20 TL ile oynanabildiği için mislisini 3 yapmak zorundasınız eğer oyuna. Biz yasaldan bahsediyorum. Mislisini 3 yapmak zorundasınız. Orada da 21 TL'lik bir ücreti çıkar. Bu kuponu oynamak istiyorsanız minimum 21 lirayla oynayabilirsiniz yasal sitelerden. Onu da yazarsınız. Bir tane bahis bile gelmiş olsa örnek veriyorum işte geldi Marsilya geldi yine para alıyorsun. Ya bu işin keyifli kısmı yani bu maçların hiçbiri de skor olarak tutmayabilir ama bu şekilde bunu da değerlendirmek isteyenler keyif tarafından yapabilirler. Evet, 12 Ağustos Cumartesi günü tahminlerimizi sizlere sunduk. Programımızı bitirdik değerli dostlar. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. 10 tane tahmin verdik. 10 tane maça değindik. Aynı zamanda 2 tane kupon verdik. Bir tanesi normal ideal kuponumuz, bir tanesi keyifli kuponumuz. Değerlendirmek isteyenler bunları alabilirler dedik. Hiçbir şeyin garantisinin %100'ü yok. Hiçbir şeyin bankosu yok. Özellikle de iddaada hiçbir şeyin bankosu yok. Adam birinci dakikada kırmızı kart yer. Ondan sonra ortada dut gibi kalırsın. Onu söyleyeyim. WhatsApp grubu ile ilgili bilgi almak isterseniz yorumlar kısmına geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Oradan tıklayıp direkt birebir benimle iletişim kurabiliyorsunuz. Onları bulamazsanız açıklama kısmında Instagram adreslerimizin ismi var ya da yorumlara WhatsApp yazın. Ben size geri dönüş sağlarım. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Lütfen yayınımızı beğenmeyi unutmayın. Pazar bülteninde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.